Evet, e, hızlı servis restorancılığını konuşacağız dedik. McDonald's Genel Müdür'ü Hakan Selim'le birlikteyiz. Hoş geldiniz Sayın Selim.
Hoş bulduk.
Şimdi e, et krizi olarak gündemimize geldi. Özellikle fast food sektörüne ilişkin e, haberlerle geçtiğimiz haftaları oldukça yoğun bir e, tempoda geçirdik. E, özellikle gıda güvenliği hakkında aslında soru işaretleri oluştu biraz kafada. E, denetimde mi bir sıkıntı var yoksa nerede hata yapılıyor diye bir soru sorsam siz sektörün önemli bir temsilcisi olarak.
Ee, şimdi öncelikle e, bizim sektörümüze hızlı servis restoranları diye adlandırıyoruz.
Evet.
Fast food diye değil.
Hı hı.
Ee, ben bizim sistemlerimizden bahsetmek isterim biraz. McDonald's'ta en önemli konu ve üzerinde hiçbir şekilde taviz verilmeyecek konu ürün kalitesi ve gıda güvenliğidir. Bizler gıda güvenliğini göz önüne alırken seçtiğimiz üretici ki başından itibaren belli bir üreticiyle uzun vadeli e, gıda güvenliğine, ürün kalitesine, gelişime ayak uyduracak üreticiler seçiyoruz.
Hı hı.
Ve bu üreticilerimizi seçtikten sonra da çok uzun yıllar beraber çalışıyoruz bu üreticilerimizle. Bu arada ürünlerin tarladan tepsiye gelmesi aşamasında birçok kontrol noktası var. Bu kontrol noktaları üreticilerimiz tarafından, bizim tarafımızdan, bağımsız denetim şirketleri tarafından, restoranlardaki çalışan arkadaşlar tarafından sürekli yapılıyor.
Hı hı.
Ee, konuşmamın başında da söylemiştim. Gıda güvenliği ve kalite asla ödün vermeyeceğimiz, taviz vermeyeceğimiz bir konu bizim için.
Hı hı.
Ee, bu konuda yirmi dört yıldır yaklaşık aslında bir çeyrek asırdır Türkiye'de e, faaliyet gösteren McDonald's ve e, hiç bugüne kadar bu konuda taviz vermedi.
Hı hı.
bin dokuz yüz elli beşten beri McDonald's tüm dünyada faaliyet gösteriyor. yüz yirmi ülkede.
Üretici seçimleri çok önemli diyorsunuz bu anlamda.
yüzde yüz ve bu üretici seçerken de üreticiyle kısa vadeli değil ama uzun vadeli ve e, markayla beraber çalışacak, ortaklık yapacak, e, ma, e, kendini geliştirecek, gıda güvenliğine uyacak ve ürün kalitesine asla taviz vermeyecek üreticiler olması gerekiyor.
Daha önce böyle bir durumla karşılaşılmış mıydı sektörde?
E, benim hatırladığım kadarıyla hayır.
Hı hı. Bu konuda tabii e, şu anda yargıya intikal etmiş durumda sanıyorum. E, konunun tarafları açısından baktığımızda.
Tarım Bakanlığı bu konuda araştırmalar ne yapıyor ve e, sanırım yargıya da intikal etmiş.
Evet.
Bu konuda e, şu anda bir şey söylemem e, zor değil.
Doğru olmaz. Peki şimdi e, gıda güvenliğini konuştuk. Özellikle şimdi et fiyatları da yükseldi. Bu size nasıl yansıdı? Maliyetler sonuçta bir şekilde artmış oluyor.
E, şimdi e, bizim kendi de besi çiftliğimiz de var. dört bin e, vanlık bir besi çiftliğimiz var. Biz e, maliyetlerimizi sürekli e, revize ederek ve e, özellikle de bu üreticilerle beraber e, çalışarak e, bir şekilde tutmaya çalışıyoruz. Özellikle de et konusunda e, biz yirmi dört yıldır Pınar Et'le beraber çalışıyoruz ve Kendi besi çiftliğimizden e, belli miktarda hayvanları kendilerine sağlıyoruz ve Pınar Et'in aldığı yerleri de kendi denetiminde takip ediyoruz.
Hı hı. Peki besi çiftliğimiz var dediniz. Kendiniz üretiyorsunuz bu anlamda değil mi? Yani kendiniz besliyorsunuz. Dolayısıyla ne taraflarda bunlar?
Besi çiftliğimiz bizim e, Torbalı'da, İzmir Torbalı'da besi çiftliğimiz var.
Daha çok İzmir. Peki şimdi e, merak edenler için bunu da sormak lazım. Bayilik sistemi size nasıl işliyor? E, önemli bir zincir. Dolayısıyla talebi de çok olması gerek. Ne kadarlık bir bayilik ağı var? Önce bunu sorayım.
Şimdi tüm dünyadaki McDonald's restoranlarının yüzde yetmiş beşi bayilik sistemiyle işletiliyor.
Evet.
E, Türkiye'de e, biz de Anadolu grubu olarak e, Türkiye'deki McDonald's operasyonlarını e, yönetiyoruz. Bizim e, bayilerimiz var. E, on, yüz kırk beş restoranın on sekiz tanesi bayi. E, ama biz e, çoğu restoranımızı kendimiz açıp e, işletmek istiyoruz. Çünkü takibi ve e, işletimi daha kolay oluyor. Tabii bu demek değildir ki bayi almayacağız. Biz bayilerimizi seçerken çok seçkin davranıyoruz. Bugün sizin paranız varsa yarın gelip bir restoran alamıyorsunuz. Önemli olan e, bu işe ne kadar e, yatkınsınız, bu işe ne kadar zaman ayıracaksınız ve bayi olmadan önce de, franchise olmadan önce de sekiz aylık bir eğitim süreci gerekiyor. Bu eğitim sürecini mutlaka yapmalısınız. Yani ben bugün paramı vereyim, yarın restoranımı alayım, bizim sitemizde yok.
İsim hakkı tabii ciddi paraların ödendiği söyleniyor. İsim hakkı.
İsim hakkı olarak değil ama yatırım olarak e, restoranın büyüklüğüne göre belli bir miktarda yatırım yapılıyor tabii.
Hı hı. Hangi yatırımlar mesela bunlar?
E, bizim işletmecilerimizin yaptığı yatırımı taşınabilir ekipmanlardır. Mutfak ekipmanları ve e, masa sandalye gibi taşınabilir ekipmanlar.
Evet.
İnşaatı biz yapıyoruz.
Peki şimdi birçok e, kampanyaların olduğunu biliyoruz sizin e, sektörünüz için konuşacak olursak.
Evet.
Bu kampanyalar nasıl etkiliyor? Bir de bu gıda krizi, daha doğrusu et krizi yaşandığında satışlarınızda bir düşüş oldu mu sizin? Her ikisini de birlikte değerlendirelim isterseniz.
Ee, şimdi kampanyalarla ilgili konuşayım. Ee, biz McDonald's olarak e, kampanya dediğimiz e, konuda biz yıl, e, yıllık bir pazarlama planı yapıyoruz ve her zaman bu pazarlama planının içinde e, değer içeren ürünleri e, sunmak, zaman zaman da promosyon yapmak var.
Hı hı.
Biz e, belli bir zamanla e, işlerin düştüğü anda veya yükseldiği anda promosyon yapıp yapmama kararı almıyoruz. Biz baştan bunu planlıyoruz. Mutlaka e, o yıl içinde veya o yıllar içinde yapılması gereken e, değer içeren e, kampanyalar veya promosyonlar oluyor. Bunu her zaman yapıyoruz ve e, sürekli olarak da bunu geliştiriyoruz. Bunu yaptığımız zaman da en önemli şey, e, çünkü siz değer içeren bir e, ürün sunuyorsanız buna bütünüyle bakmak lazım. Bu servisiyle, ürün kalitesiyle, bu çok çok önemli.
Evet.
Ortamıyla ve müşteriye verdiğiniz hizmetle.
Hı hı.
Bunların hepsi bir değer yaratıyor. E, bu yüzden de bizim yaptığımız her türlü promosyon veya e, değer içeren kampanyalar e, sonucunda da e, sisteme olumlu katkı sağlıyor.
Et krizinin etkisi oldu mu satışlara? İkinci sorum oydu.
E, şu anda bakıldığında evet, bu sektörün içinde faaliyet gösteren bir şirket var. Tabii ki bütün sektörü e, etkiledi bu e, diye düşünüyoruz. Ama tabii burada önemli olan e, E, sektörde faaliyet gösteren uluslararası ve lokal hı hı. zincirler var. Bunların dışında e, merdiven altı üretim yapan birçok yer de var. Bunların denetimi e, ve e, bunların e, güvenliğin, daha doğrusu yiyecek güvenliğinin sağlanması çok çok önemli. E, biz de e, biraz önce bahsetmiştim. E, tarladan tepsiye ulaşana kadar her türlü e, yiyeceğin takibini yapabiliyoruz, izlenebilirliğini yapıyoruz ve birçok kontrol noktası var. Zincirin e, her halkasını tek tek kontrol ediyoruz ki bu zincir kırılmasın diye.
Hı hı, bu da önemli bir şey çünkü böyle bir algı oluşması da kötü, sektörün geneline yayılması ve bunun da etkisi sizlerde daha çok hissedilecek. Dolayısıyla o algıyı da dağıtmak biraz zaman alacak sanıyorum.
Tabii, e, bugün e, baktığınızda sektörde birçok kampanya yapılıyor.
Evet.
Ama bunların içinde e, bence en önemlisi bakıldığında kalite önde gelmeli. Çünkü fiyat üç aşağı beş yukarı her yerde aynı olabiliyor ama kaliteli ürün sunmak, güvenli yiyecek e, kurallarına dikkat etmek, bunu uygulamak ve e, tüketiciye e, güvenli yiyecek sunmak, e, en kaliteli yiyeceği sunmak bence ayrıştırıcı olmalı, en önemlisi.
En önemlisi diyorsun. Peki hızlı servis dediğimize göre e, emek yoğun aslında sektör sizinkisi. Bir bakıyorsunuz kaç kişi istihdam ediliyor mesela sizin çatınızda?
Şu anda dört bine yakın kişi restoranlarımızda çalışıyor. Üreticilerimizle beraber, üreticilerimizde de yaklaşık on bin kişi var. on dört bin kişi bu sektörde bahsediyoruz.
Den bahsediyoruz. Bu da önemli bir e, oran ve rakam.
Çok büyük bir rakam.
Evet, peki e, yeni işe alımlar oluyor mu? Ne kadar da bir ya da ne kadarlık bir şey planlıyorsunuz?
Ee, biz e, bu yıl e, sanırım yirmi yedi restoranla e, hedefimizi koymuştuk. yirmi yedi restoran açacağız. Bu hedefimize de ulaşacağız.
Şu anda kaçtasınız?
yüzde yirmi yirmi beş bir büyüme koymuştuk. E, şu ana kadar on dört restoran açtık. Bundan sonra da on üç restoranımızı açacağız yıl sonuna kadar.
Yıl sonuna kadar.
Her restoranımızda yaklaşık restoranın büyüklüğüne göre on beş ile yirmi beş kişi bir ekip çalışıyor.
Hı hı.
Her restoran. Bunun üzerine e, yaklaşık beş altı kişilik de bir yönetim takımı oluşuyor her restoran için. E, bunu restoran sayısıyla çarptığınız zaman ciddi bir rakam oluyor.
Kaldı ki ciddi bir eğitimden geçiyor bu kişiler bildiğimiz kadarıyla. Bu da önemli.
Çok daha işe başladıkları ilk günden itibaren, e, şunu da söyleyeyim, işe başlamadan bizim çalışanlarımız işe başlamadan sigortalı oluyorlar.
Evet. Hı hı.
İşe başladıktan sonra değil, sigorta olduktan sonra işe başlıyorlar ve işe başladıktan sonra restoran müdürlüğüne gelene kadar e, minimum beş yüz saatlik bir eğitim alıyorlar.
Bu da önemli bir iş fırsatı, şimdiden duyurulur diyelim. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
McDonald's Genel Müdürü Hakan Selim e, bizimle birlikteydi. Bugün sektör dosyasında hızlı servis restorancılığını konuştuk. Yeniden birlikte oluncaya dek hoşça kalın diyoruz.